Evet arkadaşlar, Bahis Kralımızla yine birlikteyiz. Yine iki maç tahmini alacağız arkadaşımızdan. Evet sevgili mezarcı, bugün Danimarka Belçika maçı ve Hollanda Avusturya maçı var. Bu maçların yorumunu alalım senden.
Arkadaşlar biraz kısa tutacağım. Hollanda kendi seyircisi önünde ev sahibi olmanın avantajıyla çok rahat bir galibiyet elde edecek.
Evet.
Aynı şeyleri Belçika için de söylüyorum. Belçika'nın ben bu turnuvada final oynayacağına inanıyorum. Ve Belçika ve Hollanda tercihleri doğru olur diye düşünüyorum.
İkisi banko.
Evet.
Belçika kazanır, Hollanda kazanır.
Aynen öyle.
Bahis severlere ne diyorsun?
Vallahi işte bütçelerini zorlamasınlar. Bütçelerine göre oynayabilirsiniz. Ben şahsen ufak bir 50 TL oynamakta kararlıyım.
Çok teşekkür ederiz görüşleriniz için.
Rica ederim. Rica ederim. Rica ederim.